Festivali nasıl buldunuz?
Çok keyifli, çok güzel uluslararası bir etkinlik olduğunu görüyorum. Çok sevdiğim sanatçılar da geliyor. Fırsat bulabilirsem diğer etkinliklere de katılmak istiyorum.
Ankara'da çocuklarımızla gelebileceğimiz güzel bir yer burası. Dolayısıyla takip ediyoruz. Mümkün mertebe katılmaya çalışıyoruz etkinliklere. Bizler için önemli bir fırsat.
Bence gayet güzel etkinlikler. İnşallah devamı gelir. Çocuğumuzla geldik. Bakalım güzel bir etkinlik olur inşallah.
Çok mutluyuz. Ankara'da böyle etkinliklerin olması bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Yani hangi etkinliğe gideceğimizi şaşırdık. O kadar çok etkinlik var. Bugün çocuklarla bir çocuk oyununa geldik. Onlar da çok mutlu ve heyecanlılar. Birkaç tane daha biletimiz var. Operaya da gideceğiz, konsere de gideceğiz. Çok teşekkür ediyoruz düzenleyen herkese.
Tiyatro oyununda çocuklar da düşünülmüş. Bu seni mutlu etti mi? Arkadaşların da buraya gelmesini ister misin?
Arkadaşlar, bu festivale gelmek ister misiniz?
Günlerdir takip ediyorduk, sosyal medyadan bekliyorduk. Daha gideceğimiz, planladığımız bir sürü organizasyon var. Gerek çocukla beraber gerek kendimiz. Çok memnunuz böyle bir şey yapıldığı için. Teşekkür ediyoruz.
Daha önce tiyatroya gittin mi?
İki kere gittim. Bu üçüncüsü. Çok heyecanlıyım.
Birçok bileti aldık. Bale, opera, tiyatro. Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Takip ediyorduk etkinlikleri. Festivalde de katılabildiğimiz kadar katılacağız.
Merhaba.
Merhaba.
Birazdan etkinlik başlayacak. Heyecanlı mısın?
Evet. Arkadaşlar, bu festivale gelin.